Çok dikkatli olmalısın. Hiç tahmin etmeyeceğin, hatta sevdiğin bir şeyin suretinde görüneceklerdir sana. Şimdi beni iyi dinle. Gölgeleri onların zayıf noktaları. Bu yüzden karanlıkta daha güçlüler. Gölgeleri yokken yani. Geceleri asla yalnız kalma. Gündüzleri ise onları fark edebilmek için gözün sürekli gölgelerde olsun. Dikkatin hiçbir koşulda dağılmamalı. Bir şeylerden şüphelenirsen hemen kaç, çünkü özellikle de yalnızsan en ufak bir şansın bile yok dedi Taylan. Çaktırmadan ağacın altındaki koyu renkli sincabı işaret ederek. Sincap'ın gölgesi önce titremeye, sonra da hızla büyümeye başladı. Tanındığını anlamıştı ve huzursuzdu. Karşıdaki binanın duvarına kadar yayılan gölgeyi gösterirken yeniden konuştu Taylan. Sadece gözümüzü korkutmaya çalışıyor. Açık açık işaret etmişti eliyle. Artık iki tarafta birbirini fark etmiş olduğu için Taylan gizliliği önemsememişti bu sefer. Merak etme, ben yanındayım. Sana zarar veremez şu an. Daha tehditkar görünüp bizi korkutmak için gölgesini büyütmüş olmasına rağmen aslında bu hareket onu daha güçsüz yapıyor. Demin de söylediğim gibi, gölgeleri onların zayıf noktaları. Taylan'ı dinlerken bir yandan da Sincap'ı izleyen Hakan korkuyordu. Sincap ani bir hareketle kafasını çevirip Hakan'a dönünce minik gözleri nefretle devleşti. Hakan bakışlarını ayıramıyordu şimdiye dek gördüğü en koyu renkli iki adet çukurdan. Derinlerinde kaybolduğu zifiri karanlıkta buz kesmiş, donmuş kalmıştı. Nefes bile almıyordu. Taylan durumu fark edip Hakan'ı omuzlarından sıkıca tutarak ileri geri sert bir şekilde sarstı. Kendine gelmelisin. Merak etme demiştim biliyorum ama asla bu kadar rahat davranma. Tamam, şu an güneş tepede ve etraf kalabalık olduğu için sana pek zarar veremez belki. Ancak gözlerine bu şekilde uzun uzun bakarsan seni kendi uğursuz derinliklerine çekip zihninde hapsedebilir. Böylece kaçmayı bile düşünmez, sessizce gece olmasını beklersin bakışlarında kaybolmuş halde. Sonrasını zaten biliyorsun.
Hakan tamam demek için ağzını açmak istedi ama gözleriyle gömüldüğü o derin çukurların içinden hala çıkamamıştı. Kafasını onaylar biçimde salladı. Taylan, neyle karşı karşıya olduğunu artık daha iyi biliyorsun. Burada zaman kaybetmeyelim. Yapmamız gereken çok iş var ve hava kararmadan önce seni evine bırakmış olmam lazım. Sonra da oyalanmadan yola çıkmalıyım dedi. Hakan yine başını salladı. Sessizce yürümeye başladılar. Taylan bu akşam mutlaka İstanbul'a dönmeliydi. Çünkü şekilsizi yok etmek için ritüelde kullanacağı gereçlerden en zor bulunanını alıp getirmesi gerekiyordu. Her yerde bağlantıları olan eski arkadaşı Ezgi ile geçen hafta bu konuyu ilk defa konuştuğunda, duydukları karşısında şaşkına dönen genç kadını ikna etmek için bayağı uğraşmıştı. Sonunda yardım etmeyi kabul eden Ezgi'nin bile bu materyali temin etmesi biraz zaman alacaktı. Taylan hiçbir şey yapmadan beklemek yerine bu süre zarfında Antalya'ya gidip Hakan'la tanışmanın mantıklı olduğuna karar vermişti. Koca şehirde sadece rüyasında gördüğü birini bulmak zaman almıştı doğal olarak. Nihayet Hakan'ı bu sabah ilk defa gördüğünde ne kadar sevindiğini hatırladı. Artık vakti geldi diye düşünüp kendinden emin bir gülümsemeyle karşısındaki saat kulesine baktı. Şekilsizi yok etmek için gerçekleştireceği ritüel iki aşamadan oluşuyordu. İlk başta yeni ölmüş bir bebeğin mezarından alınan avuç dolusu toprağın kullanıldığı özel bir büyü yapması gerekiyordu. Bu büyü zamanı şekilsiz için başa alıyordu. Gücü azalan ve kurbanı hakkında bildiği her şeyi unutan şekilsiz, onu ilk takip etmeye başladığı ana dönüyordu. Bu şekilde biraz zaman kazanacaklarını bilen Taylan'ın az sonra yapmayı planladığı şey de tam olarak buydu. Ardından Ezgi'nin vereceği malzemeyi kullanacağı ikinci ve çok daha zorlu olan kısma geçmesi gerekiyordu. Her şey yolunda giderse şekilsizi tamamen ortadan kaldırabilirdi. Aslında en doğrusu ritüelin iki bölümünü de tek seferde tamamlayıp hazır şekilsiz kuvvetten düşmüşken bu beladan kesin olarak kurtulmaktı. Fakat Taylan'ın İstanbul dönüşünü bekleyecek durumda değillerdi. Hakan gittiği her yerde şekilsizi görmeye başlamıştı bile. Bu durum korkunç sonu işaret ediyordu. Yani şekilsizin Hakan'ı öldürmesi an meselesiydi. İlk büyü derhal yapılmazsa her şey için çok geç olabilirdi.
Taylan, şekilsizler hakkında bildiklerini ailesinden öğrenmişti. Bir şekilsiz, dadandığı kişiyi asla hemen öldürmezdi. İlk başlarda günde sadece birkaç kez uğrardı kurbanının yanına. Korkunç son yaklaştıkça ziyaretler artar, aralıksız bir takibe dönüşürdü. Karşı taraf için son olan, şekilsiz için yepyeni bir başlangıç demekti. En büyük arzusuydu kurbanının şekline girmek. Takıntılıydı bu konuda. Günler boyu kurbanını hasetle izler, sinsi sinsi takip ederek her halini görmeye, benimsemeye çalışırdı. Ne kadar çok izlerse o kadar çabuk hazır olurdu kurbanına dönüşmeye. Bu yüzden karşı tarafın sevdiği suretlere bürünmeyi tercih ederdi. Böylece rahatsızlık vermeden uzun uzun bakabilirdi kurbanına, kıskançlıktan çıldırmış bir halde. Dadandığı kişinin dışında başka suretlere bürünmek şekilsize rahatsızlık verirdi. Örneğin o sırada şüphe çekmemek için şirin bir hayvan formundaysa, bir yanı kurbanına rahat yanaşabilmek için o an bulunduğu hayvan biçiminde kalmak isterken, diğer yanı sabırsızlıkla kurtulmak isterdi o suretten. Eğer bu sırada hava aydınlıksa, şekilsizin gerçek benliğinin bir kısmı gölgesine sızardı. İstemediği bedende kalmak için kendisiyle verdiği savaşın bir sonucu olarak. En zayıf noktası gölgesi olurdu işte tam da bu yüzden. Fakat nihayetinde kurbanını öldürüp suretine bürünmeyi başarınca zayıf noktası kalmayan şekilsizi yok etmek neredeyse imkansız hale gelirdi. İşin daha da kötü yanı, şekilsizin taparcasına sevdiği yeni suretini koruyabilmek için düzenli olarak insan tüketmesi gerektiğiydi. Arzuladığı bedene zaten kavuşmuş olduğu için artık yeni kurbanlarını günlerce takip edip uzun uzun izlemek zorunda olmayan şekilsiz, karanlık ve ıssız bir yerde gözüne ilk kestirdiği kişiyi saniyeler içinde öldürüp beslenebilirdi. Parka vardıklarında çoktan öğle vakti olmuştu bile. Soluklanmak için biraz durdular. Taylan seri hareketlerle telefonuna gelen mesajları kontrol ederken Hakan manzarayı seyretmeyi tercih etti. Derin bir nefes aldı. Karşısında tüm ihtişamıyla yüzlerce ağaç yükseliyordu gökyüzüne doğru. Yeşille mavinin uyumu ve her yeri saran neşeli kuş cıvıltıları rahatlatıcıydı doğrusu.
Bir an düşüncelere daldı Hakan. Eskiden birlikte çok daha fazla vakit geçirdikleri günlerde babasıyla sık sık yüzmeye giderlerdi. Şehrin merkezinde sayılabilecek bu parkın önünden daha önce birçok kez geçmiş, ancak içine hiç girmemişlerdi. Böylesine devasa boyutlarda olabileceğini tahmin bile etmiyordu. Parkı yürüyerek baştan sona gezmek kesin saatler sürerdi. Bisiklet mantıklı olabilirdi aslında. Evet, karar vermişti. Tüm bunlar bittiğinde babasına yepyeni bir bisiklet aldıracaktı. Hem de en pahalısından. Bir süredir çok yoğun olan ve ortalarda pek görünmeyen babası, telafi amacıyla kesenin ağzını bayağı bir açmıştı nasıl olsa. Kulağının dibinde çırpan kanat sesiyle kendine geldi. Kafasını çevirince omzunun arkasında uçan kömür karası bir kuş gördü. Kuşla göz göze geldiler. O kadar farklı bakıyordu ki kuş, bildiği hiçbir şeye benzemiyordu. Hakan korkması gerekirken daha farklı hisler içinde olduğunu fark etti. Çünkü kuşun kendisine aşkla baktığından emindi. Hakan'ın her hareketini büyük bir dikkatle izliyordu. Kuş resmen etraflıca inceliyordu onu. Gelip sağ omzuna kondu birden. Gözlerini Hakan'dan hiç ayırmadan ufak ufak yaklaşmaya başladı yüzüne doğru. Kuş omzunda hareket ettikçe gıdıklanıyordu Hakan, zevk de alıyordu aynı anda. Önce ağzını biraz araladı, kuş iyice yanaşınca da tamamen açtı. Heyecandan gözleri yuvalarından fırlayan kuş aniden sıçrayarak Hakan'ın dudaklarına kondu ve kafasını ağzından içeri sokarak dişlerini gagalamaya başladı. Bir yandan da coşkuyla ötüyordu. Hakan gözlerini yumdu. Kuş cıvıltıları yankılanıyordu içinde. Ufacık bir canlıdan nasıl bu denli kocaman sesler çıkabiliyordu? Tam anlamıyla büyülenmişti. Saniyeler saatler gibi geçmeye başladı. Başka bir gerçekliğin içindeydi. Vücudunda salınarak dolaşan notaların tüm hücrelerine nüfuz ettiği, kontrolün yavaş yavaş ağzındaki siyah varlığa geçtiği bir gerçeklik.
Kendisini tamamen teslim etmişti ki kuşun sesi iri bir kılçık gibi boğazına takıldı. Adeta boğuluyordu Hakan. Birden boynuyla göğsünün arasına şiddetli bir ağrı saplandı. Panikle gözlerini açınca Taylan'ı gördü. İçinde çeşitli şekiller olan buruşuk, sarımsı bir kağıdı Hakan'ın ağzına konmuş olan kuşun gölgesine bastırmış bir şeyler mırıldanıyordu. Elini çekince kuş hemen uçarak uzaklaştı. Acı da kuş gibi anında uçtu gitti. İfadesiz şekilde bu kadar mola yeter, devam etmeliyiz diyen Taylan sinir bozucu derecede sakindi. Az önce hiçbir şey olmamış gibi arkasını dönüp parkın derinliklerine doğru yürümeye başladı. Hakan kısa süreliğine afallasa da hemen kendisine gelip Taylan'ın peşine düştü. Üzerinde yürüdükleri taş yolun iki tarafı da ağaçlarla kaplıydı. Ağaçlar o kadar sık ki biraz ötesini görmek mümkün değil diye düşündü Hakan. Gözlerini kısmış, kafasını ileri doğru uzatmış şekilde. Bu parkın hakimi kesinlikle yeşil renkti. Sadece ağaçlar da değildi yeşil olan. Bastıkları taşların arasındaki en minik çatlağı bile değerlendiren otlar, yaşamın her koşulda kendisine bir yol bulmaya çabaladığının kanıtı gibiydi. Hakan da bulacaktı kendi yolunu, inanıyordu. Temeli bebeklikte atılan hayvan sevgisi, veteriner olma hayaline dönüşmüştü zamanla. Yıllarca süren kararlılığıyla ailesini etkileyip anne ve babasının desteğini almıştı arkasına. Hatta gereğinden fazla hırslı olmakla tanınan babası, kendisini konuya bayağı bir kaptırmış, oğlunun hayalini şahsi hedefi haline getirmişti. Hakan, üniversiteye giriş sınavında kurbağalarla ilgili bir soruyu yanlış yaptığı için istediği, daha doğrusu babasının istediği okulu kıl payı kaçırmıştı. Babası önce kızmış, ardından dalga geçmiş ve sonunda en iyisi olmayacaksa hiç olmasın, seneye yeniden denersin diyerek Hakan'ın bir yılını yemişti. Şu aralar para koparmak için onu affetmiş görünse de işin aslı başkaydı. Ondan kurtulup İstanbul'da üniversiteye başlayacağı günleri iple çekiyordu. Sonra da bir şekilde kendi yolunu bulacaktı elbet.
Sağa doğru kıvrılan dar geçidi takip edip minik bir göletin yanına vardılar. Göletin suyu berraktı. İçindeki balıkların dansı rahatlıkla görülebiliyordu. Bu uyumu bozan pembe renkli büyük bir balık diğerlerinden ayrı yüzüyordu. Balığa biraz daha dikkatle bakan Hakan, balığın da ona bakıyor olduğunu fark etti. Durmadan sallanan başının iki yanında bulunan gözleri aniden birbirine yaklaşarak ortada buluştu. Kafasını sudan çıkaran garip balığın artık bir adet bembeyaz gözü vardı. Sağa sola oynayan suratının ortasındaki tek gözüyle Hakan'a bakarken aynı anda ağzıyla yaptığı garip hareketler öpücüğü andırıyordu. Aralıksız devam eden, istenmeyen sulu öpücükler. Bir süre sonra balığın dudaklarını tüm yüzünde hissetmeye başladı Hakan. Kıpır kıpır, kaygan, ıslak ve etli dudaklar. İğrenç bir koku. Bir balık tarafından taciz ediliyorum diye düşününce midesi ağzına geldi. Tam kusacakken kendisini tutup yutkundu. Kusmamıştı ancak boğazında garip bir batma hissi vardı şimdi de. Boğazını temizledi ama işe yaramıyordu. Birkaç denemenin ardından nihayet sert bir şekilde öksürmesiyle ağzından bir kılçık parçası fırladı dışarı. Olanların şaşkınlığıyla ne yapacağını bilemeyen Hakan, kafasını yeniden gölete doğru çevirdi ama bu sefer kendisini izleyen balığı göremedi. Sırılsıklam gözlüklerini çıkarıp camlarını temizledikten sonra yeniden taktığında dünyası aydınlandı resmen. Bir daha baktı fakat balık orada değildi. Yüzünü adam akıllı sildi. Sonra da gölete iyice yaklaşıp yere çömeldi. Su cam gibiydi. İçindeki küçücük larvaları bile kolaylıkla seçebiliyordu ancak pembe balıktan eser yoktu. Kuş olup uçmadı ya, nerede bu balık diye düşünürken göletin dibine çökmüş kılçıkları fark etti. Suya iyice yaklaşan Hakan, yüzeydeki yansımada suratını detaylıca görebiliyordu. Aniden kenardaki yosunların içinden fırlayan bir kurbağa, ağzını açıp dilini ileri doğru uzatarak hızla yukarı doğru zıpladı. Hakan son anda geri çekilmeyi başarsa da yüzü biraz ıslanmıştı. Kurbağa çalıların arasına kaçarak gözden kayboldu. Hakan önce yüzünü kuruladı, sonra da hayatını cehenneme çeviren tüm kurbağalara muhtelif küfürler saydırarak gözlük camlarını yeniden temizledi.
Taylan, zemini kaygan olan kemer köprüyü kullanarak göletin karşısına geçtikten sonra su içmek için durmuştu. Zihninde dönen düşünceleri de adımları gibi kolayca durdurabilmeyi istedi. Şişeyi kafasına diktikten sonra kalan bir miktar suyu başından aşağı döktü. Saçlarından ve suratından yavaşça süzülen damlalardan keyif alıyordu. Gözlerini ovuşturdu. Kendisine gelip görevine odaklanmalı, Hakan'ı kurtarmalıydı. Boşalan su şişesini çantasına koydu, arkasına döndü ve göletin karşı tarafında sinirle yüzünü silen Hakan'ı çağırdı. Göletten uzaklaşıp yukarı doğru uzanan sağ taraftaki diğer yola geçerek yürümeye devam ettiler. Bir süre sonra kumluk bir alan çıktı karşılarına. Parkın içinde irili ufaklı bir sürü çocuk oyun alanı vardı ve hiçbiri kalabalık sayılmazdı. Ama burada tek bir kişi bile yoktu. Resmen incin top oynuyordu. Sapa bir yerde kaldığı için kimse buraya evladını getirmiyordu anlaşılan. Bu ıssız yer tam istediği gibiydi. Etrafta onlara karışabilecek birileri yoktu. Güneşi engelleyen çok fazla ağaç da. Mükemmel diye düşündü Taylan ve heyecanla sırıtarak Hakan'a döndü. Hazır mısın? Rüzgar o kadar güçsüzdü ki kumları bile yerinden kıpırdatamıyordu. Oysa bezgin rüzgarın aksine güneş coşmuştu adeta. Taylan pek sevmezdi böyle havaları. Ancak şu anda elindeki en büyük kozlardan biri tepede tüm yardımseverliğiyle parlayan güneş olduğu için şikayet yerine şükrediyordu. Umarım hava aniden kapamaz diye düşündü sırtındaki çantayı çıkarırken. Zıplayarak yanındaki kayanın üzerine oturdu ve kucağına koyduğu çantasından aldığı boş su şişesini Hakan'a doğru uzatarak sallamaya başladı. Taylan'ın bu hareketine anlam veremeyen Hakan boş boş bakıyordu. Sanki çok sıradan bir şeymiş gibi, ifadeden yoksun halde, "Ne duruyorsun, alsana şişeyi, içine işeyeceksin, büyü için gerekli" diyen Taylan, şişeyi verip arkasını döndü ve beklemeye başladı. Hakan kısa süre içinde birkaç metre ilerideki sık çalılıkların arasından çıktı gülümseyerek. Şişenin neredeyse tamamını doldurabilmiş olduğundan ötürü manasız bir tatmin duygusu yaşıyordu. Başı dik, göğsü ileride, asker adımlarıyla yaklaştı Taylan'ın yanına. "Görev tamam" dedi şişeyi uzatırken. Taylan gülümsemedi. Fazlasıyla koyu görünen idrara bakıp daha bol su içmelisin diyerek şişeyi aldı ve tek hamlede ayağa kalktı.
Taylan'dan yaşça bayağı küçük olduğu için saygılı davranıp dilinin ucuna kadar gelen küfrü yutan Hakan, cevap olarak sadece gözlerini devirip iç çekti. Önce yerde buldukları iri taşları bir araya getirerek bir çember oluşturdular ve içine etraftan topladıkları dalları yığdılar. Sonra Taylan, çantasından oldukça büyük bir cam kavanoz çıkarıp biraz önce oturduğu kayanın üzerine koydu. Kavanoz yarısına kadar yeni ölmüş bir bebeğin mezarından alınan toprakla doluydu. İçinde idrar bulunan şişeyi de hemen yanına bıraktı. Hakan'a döndü ve zamanı geldi, başlıyoruz dedi. Zaten koyu olan gözleri iyice karardı. Derin bir nefes aldı, kavanozu iki eliyle nazikçe tutup toprakla konuşmaya başladı. Söyledikleri bitince ellerini kavanozdan çekti ve içi idrar dolu olan şişenin kapağını açtı. İdrarı yavaş yavaş toprağa dökerken kafasını yukarı aşağı sallıyordu. Şişe tamamen boşalınca elini kavanoza daldırdı ve toprakla idrarı iyice yoğurarak oluşturduğu çamuru Hakan'ın yüzüne sürdü. Tiksinti içinde gözlerini ve dudaklarını var gücüyle kapayan Hakan'ın tüm suratı saniyeler içinde sıvanmıştı. Taylan iki kolunu birden gökyüzüne kaldırdı. Sol eliyle yumruk yapıp sağ elinin işaret ve orta parmaklarını birleştirince ağzını açtı ve bir şeyler mırıldanmaya başladı. Rüzgar az önce tek bir kum tanesini bile yerinden oynatamazken şimdi resmen fırtınaya dönüştüğünü ilan ediyordu. Salıncaklar şiddetli bir şekilde sallanıp birbirine dolandı. Fazla zamanları yoktu. Taylan, Hakan'a gözlerini kapaması için işaret verdi ve sağ elini uzatıp iki parmağını birden Hakan'ın alnına sıkıca bastırdı. Elektrik çarpmış gibi bir hissin ardından Hakan'ın gerçekliği değişti. İçinde bulunduğu zaman ve mekandan kopup bebekliğine geri döndü. Annesinin memesini emerken bir yandan da kalp atışlarını hissetmek onu çok rahatlatmıştı. Ne güzel atıyordu annesinin kalbi. Hele kokusu bambaşkaydı. Huzur dolmuştu tüm benliğine. Tam da olması gerektiği gibi. Daha bebekti o. Güvende hissetmeliydi. Annesi nazikçe alnından öptü ve Hakan uyuyakaldı.
O sırada Taylan bir süredir havada duran yumruğunu etrafını taşlarla çevirdikleri çembere doğru sertçe indirdi. Çemberin üzerindeki dallar hemen tutuştu. Yükselen alevlerin içinde belli belirsiz bir karartı oluştu. Şekilsiz ateşin içine çekilmiş ve kısa süreliğine orada hapsolmuştu. Taylan sağ elinin parmaklarını Hakan'ın alnından çekti. Telaşla gözlerini açan Hakan, annesinin kucağındaki uykusundan kopup aniden gerçek dünyaya döndü. Daha doğrusu cehenneme. Karşısındaki taş çemberde vahşi bir ateş yanıyordu ve o, bulunduğu yerden her şeyi hissedebiliyordu. Her yerini saran alevler çıldırtacak derecede sıcaktı. Nefes almakta zorlanan Hakan, yardım dilenen aciz gözlerle Taylan'a baktı fakat onun gözü şekilsizin içinde hapsolduğu alevlerdeydi. Taylan, sımsıkı tuttuğu yumruğunu sonunda açtı, elini ağzına doğru götürdü ve sakince avucunun içine doğru fısıldadı. Küllerinden doğuncaya dek elveda. Ateş göz açıp kapayıncaya kadar söndü. Geride sadece duman kaldı. Hakan'ınsa takati kalmamıştı. Gözleri kaydı, bilinci kapandı ve olduğu yere yığıldı.